3 yıldır bu bölgede mücadele eden cesur, yürekli Akbelenlilere, Akbelen köylülerime ve bu mücadeleye destek veren Türkiye'nin her yerinden, bölgeden gelen bütün dostlara, canlara selam olsun. Teşekkür ediyorum hepinize. Bu termik santrallerin canavar kazanlarında yakılan sadece linyit kömürü değildir. Bu termik santrallerin kazanlarında 500 yıllık asırlık çam ağaçlarımız yakılmaktadır. Arılarımız yakılmaktadır. Ballarımız yakılmaktadır. Zeytin ağaçlarımız yakılmaktadır. Altın sarısı zeytinyağlarımız yakılmakta, yok edilmektedir. Kuşlarımız, sincaplarımız, kaplumbağalarımız, Sayın Vekilimin söylediği gibi börtü böceğimiz, bütün yaşam, ekosistem yok edilmektedir. Bu termik santrallerin kazanlarında insanlarımızın, gençlerimizin geleceği yakılmakta ve yok edilmektedir. Bu mücadele Türkiye'nin her yerine örnek olmalıdır. Ama her yerinde de bu mücadeleyi vermek zorundayız. Bugün İliç'te, Kaz Dağları'nda, Tunceli'de, Diyarbakır'da, Karadeniz'de, Karadeniz'imin yaylalarında, dağlarında, her yerde bu mücadeleyi vermek zorundayız. Anadolu geri dönülmez şekilde tahrip edilmektedir. Burada yaşayan insanlar ve buraya destek olan insanlar bu ruhla buradadır. Bu felsefeyle burada olmak durumundadır. Ayrıca Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu sorumluluğu omuzlarımda çok güçlü bir şekilde hissediyorum. Her şeyin sorumlusuyuz. Hepimiz sorumluyuz. Sadece burada yaşayan insanlar değil. Biz burada bu mücadeleyi verirken bizi burada bugün bekleyen jandarmamızın, polisimizin, valimizin, kaymakamımızın, bakanın, cumhurbaşkanının hepsinin geleceğini savunuyoruz. Onların da çocuklarının geleceğini savunuyoruz. O imzaları atarken elleriniz titresin. Neyi yok ettiğinizin farkında olun. Burada 9 tane köy yok edildi, taşındı. Daha 40 tane köy sırada. O köylerdeki yaşayan vatandaşlarımız zannetmesinler ki sıra onlara gelmeyecek. Bu vahşi sermaye 3 gün sonra buradaki kaynakları tükettiğinde gözünü sizin köyünüze de dikecek. Sizin atanızın mezarlarını, binlerce yıl yaşadığımız bu topraklardaki nişanelerimizi yok edecekler. Geleceğimizden kopardıkları gibi geçmişimizden de bizi koparacaklar. O yüzden herkes bu felsefeyle yaklaşması lazım. Buradaki mücadele sadece bir ağaç mücadelesi değildir. Sadece bir enerji politikası meselesi değildir. Buradaki mücadele tamamen yaşam mücadelesidir.
Ayrıca enerji politikalarının yönünü çevirebilirsiniz. Paris İklim Antlaşması'na imza attınız. Yenilenebilir enerji kaynaklarına ön açalım. Güneşimiz var, rüzgarımız var, hidroelektrik santrallerimiz var. Birçok yöntem var, hidrojen var. Bunları geliştirelim. Buranın sineğin yağını çıkarır gibi yok edildikten sonra mı durduracaksınız, kapatılmasına izin vereceksiniz? Burayı yok ettikten sonra mı bunu yapacaksınız? Geçmiş olsun. O yüzden bizim mücadelemiz sürecektir. Fevzi Başkanım gibi biz de bu mücadelenin bir parçasıyız. Ve hep birlikte omuz omuza kol kola bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Burası bir savunma hattıdır. Son kaledir. Böyle görmek lazım. Burayı kaybedersek bundan sonra önümüzde daha ne tehditlerin ne tehlikelerin var olacağını bilemeyiz. Ormanlarımız yok oldu, yandı gitti. %68 orman varlığımız vardı. 2021'deki yangınlarda %8'ini zaten kaybettik. Bugün Ege'nin her yerinde, Anadolu'nun her yerinde yangınlar var. Ve bu yangınlar zaten orman varlığını yok ediyor. Bir taraftan da sermayenin, özelleştirilen santrallerin yok ettiği ormanlar. Peki biz nerede yaşayacağız? Buna kim cevap verebilir? Lütfen bu termik santralleri önce kamulaştırın. Ondan sonra yavaş yavaş faaliyetine son verin. Bunu istiyoruz. Enerji özelleştirilemez. Eğitim özelleştirilemez. Sağlık özelleştirilemez. Bunlar kamusal hizmetlerdir. Toplumsal hizmetlerdir. Bunları özelleştirirseniz fırsat eşitliğini yok edersiniz ki ettiniz. Ettiniz. O yüzden bu bilinçle bütün vatandaşlarımızın ayağa kalkması lazım. Türkiye ayağa kalk, Akbelen'e sahip çık.